Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Ne var ne yok, iyisiniz?
Evet arkadaşlar, İBATEX yiyecek, içecek İstanbul 2024 Turya standındayız. Harun Usta, Seyithan Usta, Ayhan Usta. Bugün ikinci gün değil mi? Bugün ikinci günü fuarın. İyi, bayağı da kalabalık aslında.
Dün demişti, Harun Usta dedi, burada galiba dedi, yo dedi, İran'da o dedi, paylaşıyor.
Al bir de sen tut şunu.
Orada
Ne yapıyorsun?
Öylece tut yavaş.
sıradan
Seni çekeyim mi?
Herkes aha çevir. Merhaba arkadaşlar, en sonunda tanıştık.
Evet.
bilmiyorum yani ne kadar olur.
Yavaş yavaş çek.
Sen olan yanında mı?
Kimse bir şey yazmıyor ama.
Çalışıyoruz.
Ne?
Eller ne kadar titriyor ya.
Şimdi de şeyden yayın yaptım. Turya standı değil mi burası?
Ha Turya'nın da ha şurada Turya. Ürünleri çekmen lazım usta.
Çektim çektim.
Yapıyorlar ya.